Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Redmi on C şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şimdi şifreyi kıracağız. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Daha sonra ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna ikisine basılı bir şekilde tutuyoruz. Ve bu şekilde reset moduna alıyoruz. Üzerinde bulunan şifreyi kırıyoruz. Mi yazısı geldikten sonra elimizi açma kapama tuşundan çekiyoruz. Daha sonra ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve bu şekilde telefonumuzun üzerinde bulunan şifre kırılıyor. İçinde veriler varsa siliniyor, bilginiz olsun. Gmail hesabı veya Mi hesabı varsa bilirseniz telefonunuz açılır. Bilemezseniz bilgisayara bağlanıp yazılım atılması lazım. Bu şekilde Mi yazısında telefonumuz birkaç dakika zaman alacak şekilde duracaktır. Daha sonra açılacak. Kurulumunu yapıp hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuz açılıyor. Şimdi bu şekilde ilerlemesini yapacağız.
Bu şekilde ilerlemesini yapıyoruz. Evet, şu anda kurulumumuz tamamlandı. Aklınıza takılan herhangi bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Redmi on C şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Bu şekilde hazır hale getirdik. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.